Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şerife Yılmaz. Bugünkü konum da uzaylıların varlığına inandığımı ve bu konu ile ilgili kesinleşirse eğer hiç şaşırmadan <laughs> kabul edeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuda var olduğu şüphesi nasıl mı aklıma düştü? Şöyle gördüğüm bazı şeylerle bunların var olduğunu düşündüm. Daha doğrusu gördüğüm uykuyla uyanıklık arası gördüğüm vizyonlarla diyeyim. Çünkü rüya değildi. Uykuyla uyanıklık arası genelde uykudan uyanırken gördüm. Bilincim tam gelirken gördüğüm şeylerdi bunlar, bana onları hissettiren onlardı yani. Mesela cinleri hissettim ama bunları da hissettim. Onların ayrı bir varlık olduğunu ben gördüğüm vizyonlarda hissettim, görüntülerde hissettim arkadaşlar. Bunları size anlatacağım. Bunları anlatıp anlatmamak da aslında çok düşündüm. Çünkü insanlar hani mesela Kur'an-ı Kerim'de cinler var, bunu kabul ediyorlar ama uzaylılar hakkında pek Kur'an-ı Kerim'de bir şey yok. Kur'an'da diyor ki 18 bin alemden bahsettiklerini söylüyorlar. Hani bu kadar çok alem, hayvanlar, insanlar, cinler, bitkiler kabul ettiğimiz. Belki birkaç varlık daha var. Ama bunların içinde uzaylıların da olduğunu düşünüyorum ve bilmediğimiz birçok şey olduğunu düşünüyorum. Biz bilmiyoruz diye de onları inkar edemeyiz. Bir de şöyle düşünüyorum, hani dünyayı düşünüyorum, dünyada, gezegende insanlar var evet ama evren o kadar büyük ki. Belki vardırlar ama belki bizim gözümüz onu görmeye elverişli değildir yani. Öyle bir yeteneğimiz yoktur. Ama bu görmüyoruz diye de onları inkar etmememiz gerektiğini düşünüyorum. Benim gördüğüm şeyleri de size anlatacağım arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Bunları ben uydurmuyorum. Cinleri de anlatmıştım zaten ama bunların bir farklı bir varlık olduğunu hissettim yani. Bu benim düşüncelerim, bu benim hislerim. Siz de böyle şeyler hissettiyseniz bana anlatırsanız sevinirim. Yalnız olmadığımı, <laughs> uçuk bir düşüncelerim olmadığını düşünürüm. Şimdi anlatacağım şeyler de arkadaşlar. Bir gün oğluma hamileydim. 8 aylık hamileydim. Sabah namazına kalktım. İlk bunları hissetmem öyle oldu arkadaşlar. Sabah namazına kalktım. Sonra tekrar Kur'an-ı Kerim okuduydum. Yusuf suresini okumuştum. Yusuf suresini okudum. Yattım. Uykuya dalarken gördüğüm şey şuydu. Gökyüzünden bir cisim iniyor. Böyle renkli bir top şeklinde. Bahçeye çıkıyorum. Evimiz müstakil arkadaşlar. Bahçede oturan yaşlı bir kadın ve yaşlı bir adam var. Bunlar çömelmişler, yere oturmuşlar. Böyle döne döne inen bir cisim görüyorum.
Onlara soruyorum ki benim gördüğümü siz de gördünüz mü dedim. Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Evet gördük dedi bunlar. Hani böyle onlarla da tam konuşmuyorum. Sanki bir telepatik konuşma gibiydi. Bunların hani cin falan gibi hissetmedim. Uykuyla uyanıklık arasında gördüğüm şeyler çok da güzel bir maneviyatla uyudum. Çünkü derseniz ki Kur'an-ı Kerim okudum, meal okudum. Bir saate yakın namazımı kılıp ondan sonra okumuştum. Uyumuştum ve hamileydim yani. Gördüğüm şey bana oğlumun olacağını ve oğlumun adının Yusuf İshak koyacağını söylediler. Yusuf İshak koy dediler. Çocuğumun adı Ali şu anda. Bu oğlumdan bana böyle haber getirmişlerdi arkadaşlar. Bunda onu hissetmiştim ben. Anlatacağım konu bu. Başka nasıl hissettim bunları? Bir de çok zeki bir çocuktu. Bunda bir değişiklik de hissettim yani. O çocuğa haber verilmesi, cinsiyetinin söylenmesi, isminin söylenmesi. Çok akıllı, çok zeki, çok neşeli. Hani bir değişiklik olduğunu hissettim. Çocukta bir farklılık vardı. Kafa yapısında bir farklılık vardı. Çok değişik hisler vardı yani içimde. Onların da cinler olmadığını, hani cinlerle alakalı olmadığını biliyorum. Çok değişik bir histi bu hissettiğim. Onlarla alakası yoktu yani. Yine bir gün arkadaşlar size anlatayım bunu. Ne yazmışım? Bir de gördüğüm şeylerde genelde yanımda birileri oluyor ve gördüğüm şeye beni sanki tepkimi, heyecanımı yatıştırmak için birilerinden teyit istiyorum yani. Benim gördüğümü siz de gördünüz mü diyorum. Sadece burada değil, ben gördüğüm birçok rüyada, şaşıracağım birçok rüyada beni rahatlatmak için yanımda birkaç kişi oluyor. Yani belki insan kılığında birileri oluyor. Farklı varlıklar ama insan kılığında oldukları için ben rahatlıyorum ve korkmuyorum. Sanki beni o gördüğüm şeylere manevi olarak hazırlıyorlar arkadaşlar. Bunu da fark ettim yani. Başka neydi? Birçok şey gördüm. Hele anlatacağım şeyleri size anlatayım. Siz de değerlendirin arkadaşlar. Şimdi ben o taşındığım evden, cinlerin eviydi dediğim evden gittiğim, kiraladığım evden, oradayken gördüğüm şey sabah 4.30 gibiydi arkadaşlar, demiştim size. Sabah 4.30 gibiydi. Sabah namazına kalkmıştım. Uykum kaçmıştı. O odaya geçtim. Televizyon olan odaya. O odada ışıkların yanıp sönmesiyle sanki benim odadan gitmemi istediklerini söylemiştim. O anda o evde bir enerji vardı yani. Onu hissettim ben ve odama geçtim. Uykuya dalarken daha dalmadım yani. Mobil verimi açtım.
Yanıp söndü ışıklar, sanki bana oradan kalk git dediler yani. Odadan benim sanki gitmemi istediler. Elektrik yanıp yanıp sönüyordu yani. Tuhaf geldi çünkü hiç karşılaşmadığım bir olaydı. Tamam, orada hep paranormal olaylar yaşıyordum. İlgimi çeken şeyler vardı. Ben çok dikkatli bir insanım. Bir değişiklik mutlaka benim gözüme çarpıyor yani hemen fark ediyorum. Pratik düşünen bir insanım. Onu fark ediyorum. Hassas bir insanım. Odaya geçtim. Uzandım yatağıma, mobil veriyi açtım ve gördüğüm varlık bembeyaz bir cisimdi. Odaydı. Bembeyaz bir odada beyaz bir varlık. Bu grilere benziyordu. Uzaylı tarif ettikleri görsellerden size bunları da videomda göstereceğim yine arkadaşlar. İndireceğim, göstereceğim. Bu varlık ikiye bölünmüştü. Hani bu varlığın cinlerle alakası yoktu. Bir yere sıkışmış bir varlık ve ikiye bölünmüş, ayaklarıyla bedeni aynı rotada koşturup duruyordu. Sanki bir köpek gibiydi. O tarafa koşturuyor, aynı rotada tekrar bir tarafa sıkışmış gibiydi sanki bir odaya. Bu varlıkta da onu hissettim. O evde bir geçiş alanı gibi bir şey hissettim arkadaşlar. Onu çok böyle değişik duygularla hissettim. Mesela cinleri gördüğünüz zaman korkuyorsunuz, bir tedirginliğiniz oluyor, gözlerine bakmak istemiyorsunuz. Onların olduğunu bir negatif enerjiyle hissediyorsunuz kötü olanlardan. İyi olanları onu hissetmedim. Açık konuşayım yani onu hissetmedim. Onlara karşı şey değildim yani, önyargılı değildim. Benim anlatmak istediğim şimdi çok önemli bir mesele var arkadaşlar. Bunu anlatıp anlatmamakta çok düşündüm ben. Bunu önce anlatmalıyım diye düşündüm. Daha birçok şey var bunları hissettiğim uzaylılar hakkında. Şimdi ben bu eve geldim arkadaşlar. Yine namaza kalkmıştım. Dedim ki biraz yatıp uyuyayım dedim. Namazımı kıldım, yattım. Sabah ezanından sonraydı. Gördüğüm şeyler genelde hep sabah ezanından sonra insanlara bir Allahu Teala haberci rüyalar gösteriyor arkadaşlar. Bu genelde rahmani rüyalar sabah ezanından sonra Allahu Teala insanı böyle bir şekilde aydınlatıyor. Buna inanıyorum yani. Ben birçok anlatacağım şeyler var size. Bunlara birebir yaşadım. Daha çok şey var anlatacağım. Çoğunu kendime sakladım. Anlatamayacağım şeyler var. Bazı şeyleri anlatsam mı, anlatmasam mı diye çok düşünüyorum. Ondan sonra anlatıyorum. Acaba tepki alır mıyım, almaz mıyım? İnsanların tepkileri nasıl olur diye tedirgin oluyorum. Şimdi ben sabah namazını kıldım. Bu evdeydik, yattım. Uykuyla uyanıklık arası değildi ya. Uyudum, uyanınca gördüm arkadaşlar. Uyudum, tam uykudan kalkarken, dalarken falan değildi yani. Uyandım. Uykudan kendime geldim ve gözümün önüne bir vizyon geldi. Bu anlatacağım şey çok önemli arkadaşlar. Gördüğüm şey, kendimi bir yerde buldum.
Hiç tanımadığım bir yerdi bura. Ve 3 tane metalik bina vardı. Koyu gri metalik bir bina, 3 tane yapı dikilmişti. Yanımda yine 2 kişi vardı. Diyorum ki burası nere diyorum. Bana diyorlar ki burası RUSALDİNYA. RUSALDİNYA. Burası RUSALDİNYA, burası bizim gezegenimiz. Buradaki suyumuz mavi dediler bana. Böyle büyük bir şaşkınlıkla onları dinledim, baktım. 3 tane bina vardı. Başka bir yapı yoktur. Sadece 3 tane bina vardı. Gördüğüm şeyde şaşırdım. Acaba dedim isminin RUSALDİNYA olması Rusların bir gezegen bulup bulmadığını düşündüm. İnsanlardan sakladıklarını düşündüm. Acaba dedim hani düşündüğüm şey, hani mesela cinlerin haberi var da bana orayı onlar mı gösterdi diye düşündüm. Bana bilgi mi vermek istiyorlar diye düşündüm. Onları da düşündüm yani. Ama gördüğüm şey, bir yerdeydim. 3 tane metalik bina vardı. Bu yapıların çatısı yok arkadaşlar. Oval. Hani dünyada gördüğüm binalara hiç benzemiyor bu yapı. Çok değişik bir yapı. 3 tane yan yana dikilmiş, sanki bir askeri bina gibiydi. Sanki bir, bak altını çizerek söylüyorum, askeri bir bina gibiydi. Burası dedi RUSALDİNYA dediler o iki adam, burası neresi dedim. Hani kendi aralarında sohbet ediyorlar, sanki ben bir şaşkınlıkla onların yanındayım. Gördüğüm şey burası RUSALDİNYA, burası bizim gezegenimiz dediler bana. Buna çok şaşırmıştım böyle. Çok bir heyecanla uyandım. Yani inanamadım gerçekten de düşünüyorum. Yani belki başka gezegenlerde de hayat olabilir. Siz görmüyorsunuz diye bunları inkar edemezsiniz. Belki sizin gözünüz nasıl cinleri göremiyorsak, bunu hissiyatla hissedebiliyorsak, sizle gelip nasıl ki fal bakarken telepatik olarak konuşuyorlarsa bunları da inkar edemeyiz arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Sizi bilmiyorum. Fikirlerinize saygı duyuyorum ve fikirlerime saygı duymanızı istiyorum. Yorumlarda çirkin yorumlar yapan arkadaşlar var. Arkadaş demeyeyim de çirkin yorum yapan insan müsveddeleri var. Bu yorumlar hiç hoş değil arkadaşlar. Size layık olduğunuz cevabı veremeyeceğim. Çünkü o kalitede bir insan değilim. Size bunu söyleyeyim. Küfür yazmışlar, ağza alınmayacak kelimeler etmişler. Hiç hoş değil yani. Size buradan edeceğim kelimeler size yetersiz kalır yani. Bunu söyleyeyim sadece. Yine öbür evdeyken arkadaşlar, o dediğim cinli ev dediğim, cinlerin evi dediğim yerde yine bir gün uyuyordum arkadaşlar. Yine uykuyla uyanıklık arasında ben astral yaşadım.
Bu astralde yanımda başucumda 3 kişi gördüm. Bu iki tane bu Amish tarikatı var. Belki bile Hristiyan grubuymuş arkadaşlar. Ben bunu araştırdım. Amişlere benziyordu. Amish kadınlarına. Kafa örtüleri, şapka bağlamışlardı böyle buradan. İki tane kadın vardı. Protestan bir grupmuş bu Amişler. Kadınlar böyle bağlamıştı. Yanında bir albay vardı. Apoletli bir adam vardı, asker. Beni inceliyorlardı arkadaşlar. Çünkü bakışları, ben orada yatıyorum, bana bakıyorlardı. Başımda durmuşlar ve beni incelediklerini gördüm. Böyle bir şeye bakarsınız ya hayretle. Hayretle sanki beni incelediklerini gördüm. O gördüğüm vizyonda da onları hissettim. Onları mesela bir cinler falan gibi değil de onların farklı bir alemden gelmiş varlıklar olduğunu hissettim. O anda da onu hissettim. Benim uzaylılarla ilgili anlatacağım şeyler bu size. Yani bunlar çok önemli gerçekten de. Benim o gidip de mesela hiç tanımadığım bir gezegen gibi bir yer, bomboş bir alan ve iki kişi görüyorum, mutlaka yanımda biri oluyor. Bana hani mesela vereceğim tepkiden korkmayayım diye, sanki ani tepkiler vermeyeyim diye beni yanımda birilerinin olduğunu düşünüyorum. Birileri bana bir şeyler anlatmak istiyor. Ama belki siz de böyle şeyler, mutlaka yanımda birileri oluyor ve ben korkmayayım diye bu olaylara beni hazırlamak için yanımda hep birilerinin olduğunu görüyorum. Yani gördüğüm şey bana dedi ki burası RUSALDİNYA, burası bizim gezegenimiz, mavi suyumuz var dediler. Acaba dedim hani mesela Ruslar bir gezegen mi buldular, insanlardan saklıyorlar da böyle bir şey görüyorum. Niçin böyle bir şey görüyorum diye de düşündüm. Hiç öyle bir şey düşünmüyordum. Uzaylılar hakkında düşünmüyordum ama cinler dikkatimi çekiyordu. Sadece ayette dediği gibi ben cinleri ve insanları yalnız bana kulluk etsinler diye yarattım diyor ayet. Uzaylılar var mı yok mu bilmiyorum ama bilmiyor olmam da onları inkar etmem gerekmiyor. Birçok gören insanların olduğunu beni araştırdım, baktım. Bu konuya da baktım, yani çok dikkatimi çekti. Anlatan birçok insan var. Bilmiyorum, alemde boş olmadığımızı düşünüyorum. Dünya, kainat çok büyük. Çok büyük. Olabileceğini düşünüyorum. %60, %70 bunu göreceğimizi de düşünüyorum arkadaşlar. Bir gün bu çıkacak ortaya yani. İnsanlar saklasa da bunu dile getirmekten niçin korksunlar diye de düşünüyorum. Hani bu tezimi de çürütmeye çalışıyorum yani. Diyorum ki Şerife, olsa niçin saklasınlar insanlardan? Ne amaçla saklayabilirler? Varsa niye saklasınlar diyorum. Çünkü çok büyük bir şey olur. İnsanların çok heyecanlanırlar. Düşününsene başka bir alemde, başka bir gezegende hayat olduğunu bilseniz.
Başka varlıkların olduğunu bilseniz tedirgin mi oluruz? Korkarız tabii ki. Merak ederiz. Merakımızı yani doruk noktaya gelir merakımız artık. Son reddesi olur merakımızın. Acaba ne olacak diye. Hazır olup olmadıkları için mi saklıyorlar diye de düşünüyorum. Çok merak ediyorum yani. Siz de benim gibi merak ediyor musunuz bilmiyorum. Aşağı yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.